Dünyada Müslümanların en büyük günahı nedir biliyor musun bugün? Başımıza taşlar yağacak derecede ağır bir günah. Biz Kur'an'ı, Kur'an'ın deyimiyle mehcur kıldık. Kur'an'ı anlamaya kendimizi sınırladık. Anlamamaya şartlandırdık. Peygamber de Kur'an'da diyor ki, ahirette Allah'ın huzuruna diyecek ki, Ya Rabbi ben bu ümmetimden şikayetçiyim. Çünkü bu ümmetim Kur'an'ı mehcur kıldı.
Furkan.
Yani Furkan suresinde. Yani ne yaptı? Onu anlaşılmaz bir kitap yaptı. Onu okunup anlaşılmak, içselleştirilmek, yaşanmak için değil de okuyup üflemek için, sevap kazanmak için bir kitap yaptı.
Evet.
Bir nevi bir mistik bir şey haline getirdi. Halbuki Kur'an akıllara ve vicdanlara hitap ediyor. Sosyal hayatı düzenliyor. Ve ebedi ve ezeli bir ayet, insan fıtratının birebir ifadesi. Onun için önce biz Kur'an'ın dediği gibi geçip giderler, biz Kur'an'ı geçip gidiyoruz. Onun için herkes aklını başına toparlasın, başta ben olmak üzere. Eğer bir Müslüman olmak istiyorsak, gerçek anlamda, evrensel manada Allah'ın indirdiği hükümlerle doğrudan doğruya yüz yüze gelmek istiyorsak, Kur'an'la sıkı bir dostluk, Kur'an İslam'ı. Bakın ortada Mesut çok açık. 15 yıldır. Önce bir şey dikkatimi çekti, onu da size söyleyeyim. İlk okumada bir şey anlamadım dedim.
Evet.
Aynen öyledir. Birçok insana biz Kur'an okuyun dediğimiz zaman elimize meal, ya okudum hocam bir şey anlamadım. Ama Kur'an çok okununca kendini şey yapan, veren bir kitaptır.
Uğraş verdikçe. Evet.
Onun için Kur'an'ın ismi de zaten çok okunan kitaptır. Evet, bunun